Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dünyadaki en acı veren mağara ölümlerinden birine tanıklık edeceğimiz korkunç bir hikayeyi paylaşacağım. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Tayland'da yaşanan Tham Luang Mağarası kazası, mağara keşifçilerinin hayatını kaybetmesine neden olmuştu. Bu trajik olay, mağara kazalarının ne kadar tehlikeli ve hayati olabileceğini gösteriyor. Hadi gelin, bu korkunç kazayı ve mağara keşiflerinin ne kadar zorlu ve tehlikeli bir uğraş olduğunu daha yakından inceleyelim. Tham Luang Mağarası, Tayland'ın kuzeyinde, dağların içinde yer alan geniş bir mağara sistemidir. Mağara, sadece Tayland'dan değil, dünya çapında mağaracılar tarafından keşfedilmeye çalışılmış bir yerdi. bin dokuz yüz altmış yedide, birkaç mağara keşifçisi, bu mağarayı daha derinlemesine incelemek üzere giriş yaptı. Ancak, planladıkları keşif sırasında beklenmedik bir şekilde yoğun yağmurlar başladı. Yağmur nedeniyle mağaranın tünelleri hızla suyla dolmaya başladı. Bu, mağara keşifçilerinin çıkış yolunu kaybetmesine neden oldu ve dar alanlarda sıkışıp kaldılar. Oksijen seviyesi düşmeye başladıkça, keşifçiler için her geçen saniye hayati bir önem taşımaya başladı. Mağara kazalarının çoğu, zorlu hava koşulları ve dar alanlar nedeniyle gerçekleşir. Tham Luang Mağarası kazasında olduğu gibi, yağmur suları mağara tünellerine hızla girer ve bu da oksijenin tükenmesine yol açar. Mağara tünellerinin dar olması, kaçış imkanını zorlaştırır. Ayrıca, mağara keşifçileri genellikle yalnız başlarına bu tür tehlikeli yerlere girerler, bu da kurtarma şansını daha da azaltır. Keşifçiler, mağarada sıkışıp kalınca, ortamda oksijen tükenmeye başladı ve hayatta kalanlar, çok az oksijenle yaşam mücadelesi vermeye başladılar. Bu durum, hem fiziksel hem de psikolojik olarak çok zorlayıcıdır. Mağara içinde sıkışan keşifçiler, oksijen yetersizliği nedeniyle hayatta kalma mücadelesi verdiler. Oksijenin tükenmesi, boğulmaya neden olabilir ve vücudu hızla zayıflatır. Ayrıca, mağara tünellerinin suyla dolması, kurtarma çabalarını daha da zorlaştırdı. Kurtarma ekiplerinin çabalarına rağmen, mağara içinde dar alanlarda sıkışan keşifçilere yardım etmek son derece zordur. Genellikle kurtarma operasyonları yavaş ilerler ve birçok faktör, kurtarma sürecini karmaşık hale getirir. Mağara keşifleri, macera tutkunları için heyecan verici olabilir, ancak çok ciddi tehlikeler içerir. Mağaralar, doğal oluşumlar nedeniyle dar, karanlık ve nemli olabilir. Bu da hem fiziksel hem de zihinsel zorluklar yaratır. Mağara keşifçileri, sık sık oksijen yetersizliği, su baskınları ve dar alanlarda sıkışma gibi tehlikelerle karşılaşır. Bu tehlikeleri anlamak, mağara keşiflerinin neden bu kadar ciddi bir tecrübe olduğunu gözler önüne serer. Bu tür olaylar, mağara keşifçilerini her zaman dikkatli olmaya ve iyi hazırlık yapmaya zorlar. Tham Luang Mağarası kazası, mağara keşiflerinin ne kadar tehlikeli olabileceğini gösteren trajik bir örnektir. Keşifçiler, dar alanlarda sıkışarak ve oksijen yetersizliğiyle mücadele ederek yaşamlarını kaybetmişlerdir. Bu tür kazalar, mağara keşiflerinin özen ve dikkat gerektiren bir aktivite olduğunu hatırlatır. Mağara keşiflerine ilgi duyanlar için, her zaman doğru ekipman ve hazırlık yapmanın ne kadar önemli olduğunu unutmayın. Ayrıca, mağara keşiflerinin, doğal zorluklarla dolu bir yolculuk olduğunu kabul etmek gerekir.
Bu korkunç mağara kazası ve mağara keşifçilerin yaşadığı trajik olay hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda paylaşın. Ayrıca, bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere, sağlıklı ve güvenli keşifler dilerim.